Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jacquel'in paketini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, burada Jacquel'in paketi olarak bilinen, biliyorsunuz Jacquel çok tanınan bir kreatör gibi bir şey. Arkadaşlar, burada Jacquel'in böyle bir aracı gibi bir şeyi var, eşyası. Burada bir posteri var arkadaşlar. Burada bir <clears throat> koltuk. Ev iç, ev mobilyası. Burada Jacquel'in üstü var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Jacquel'in saçı. Şöyle inceleyelim. Gözlüğü. Üstü de çok güzel arkadaşlar Jacquel'in. Altı da üstüne uygun tabii ki de. Ve erkeklisi de var. Bakın şöyle. Bu bir de ayakkabıları. Bu herhangi bir eşyaya dönüşme gibi bir şey arkadaşlar. Bu da çok güzel. Burada bir Jacquel'in bir helikopteri var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ve en güzeli de olan bu peti. Jacquel'in peti arkadaşlar. Hayvanı. Prozinho yani 3 tane veriyor. Burada ise sadece Jacquel'in kıyafetini veriyor. Şöyle göstereyim size. Bu kadardı. 86 TL. Burada sadece bir tane Jacquel'in pedini veriyor. Lil Pro. Prozinho sadece bir tane Prozinho veriyor. 26 TL. 3 tane Prozinho ise 57 TL arkadaşlar. Burada Jacquel'in gördüğünüz gibi bir eşyası var. 14 TL. Jacquel'in helikopteri var arkadaşlar. 15 TL. Ay 115 TL pardon. Güzel bir helikoptere benziyor. Burada da Jacquel'in posteri. Ev için bir mobilya koltuk. Bir de ev eşyası olarak bir şeye dönüşme gibi bir şey arkadaşlar. Evet. Daha yeni gelen sadece indirimlerde paketler. 13 gün 16 saat sonra gidiyor arkadaşlar. Size bu Jacquel'in paketini tanıtmak için şey yaptım. Açtım bunu. Başka şeyler de geldiğinde sizinle beraber olacağız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ve sizi bu dansla uğurlamak istiyorum. Söyleyeyim arkadaşlar, benim en sevdiğim dans bu. Çok güzel bir dans. Dur bakalım, admin diye birisi bana bir istek attı. Punktek ne istiyor? Ev hayvanı. Efsanevi ev hayvanı istiyor arkadaşlar. Ben de Joker, ay, şeker tek boynumu verebilirim. İster misin? Almak ister misin? Maalesef. Buna ancak bu düşer. İstersen olamam. Evet arkadaşlar, bu kadardı. En sevdiğim dans bu. Arkadaşlar, beni arkadaş olarak isterseniz şöyle hemen adımı gösteriyorum. Ezgos 527 299 arkadaşlar. Evet, hadi bay bay hepinize. Görüşürüz. Normal.